Marco Polo, adı bile gizem ve tehlike dolu bir yolculuğu hatırlatıyor. 1271'de Venedik'ten yola çıktığında henüz 17 yaşındaydı. Ama onu bekleyen yolculuk tarihin en inanılmaz keşiflerinden biri olacaktı. Karlı dağları, çölleri, haydutlarla dolu geçitleri aştı. Baharat tüccarlarının anlattığı tehlikeler gerçekti. Bu yol hayatta kalanları bile değiştiriyordu. Asıl şok Marco Polo'nun Kubilay Han'ın sarayına vardığında yaşandı. Gözlerinin gördüğü şey Avrupa'nın hayal bile edemeyeceği bir zenginlikti. Altın kaplı salonlar, dev ziyafetler, yüzlerce danışman. Çin, Avrupa'nın sandığından çok daha ileri bir uygarlıktı. Marco Polo bölgeleri haritaladı, savaşlara tanık oldu, farklı kültürleri inceledi. Hatta Kubilay Han'ın özel elçisi olarak Asya'nın birçok yerine gönderildi. 24 yıl süren yolculuk sonrası Venedik'e döndüğünde kimse ona inanmadı. Ama bugün bile onun hikayesi dünyanın keşif tutkusunu ateşlemeye devam ediyor.